Bugün Sayın Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmayı takip ettik. Görülüyor ki kapalı kapılar ardında bir takım müzakereler yürütülüyor. Bir takım sözler alınıyor, sözler veriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisinde olan bir af, Sayın Bahçeli'nin kendi ifadesiyle, bakarsan kendi iradesiyle, başka hiçbir şeye gerek olmadan tecrit kaldırılsın, Abdullah Öcalan meclise gelsin, ona yan salonda bir kürsü verelim. Kendisinin konuştuğu kürsüdür aynı zamanda. DEM Parti'nin grupta konuştuğu kürsü. Oraya gelsin, örgüte silah bırakma çağrısı yapsın. Bütün sorunlar bitmiştir, başka bir şeye gerek yoktur diyen bir dille karşı karşıyayız. Öncelikle şunu söylemek isterim. Geçen hafta da söyledim. Türkiye'de bir daha şehit gelmeyecekse, bir daha kan akmayacaksa, anaların gözyaşı duracaksa, Kürdün de Türk'ün de anasının gözünden akan yaşlar duracaksa, bu ülke bir ve beraber olacaksa, askere, Mehmetçiğe namlular doğrulmayacaksa, bunun için söylenen her söz ve söyleyen her aktör kıymetlidir. Kim ne söz söylüyorsa bütün geçmişten yaşadıklarımıza rağmen bu sözlere kıymet veriyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki bu ülkede terörün bitmesine, annelerin gözünün yaşının silinmesine biz tam destek vereceğiz. Tam destek. Ancak bunu yapan kişiye bugün kendine sanki bunu tek başına yapacakmış, o söyleyince olacakmış diye olmayan bir güç, kudret, önem atfeden kişiye şunu söylemek isterim. Bir, geçmişte biz o partiyle sizin de kurduğumuz gibi ilişki kuruyoruz diye. Sadece el sıkışıyoruz. Size sorduğumuz soruyu onlara da soruyoruz. Mecliste onlarla sohbet ediyoruz diye. Ya da seçimlerde adayımıza Kürt seçmenden destek alıyoruz diye. Bize ne sahte videolarınız kaldı, ne etmediğiniz hakaret kaldı. Bu Cumhuriyet Halk Partililer ki hepsinin gerçek anlamda milliyetçiliğinin zekatı yoktur sizde, ama bu partiye ne terörist dediğiniz kaldı, ne bir başka hakaret kaldı. Şimdi bugün Devlet Bey'in geldiği noktayı, geçmişte onun duygularıyla oynayıp, Tayyip Bey'in yalan videolarını oynatarak kandırıp, açlığına, yoksulluğuna, işsizliğine rağmen aman CHP gelirse vatanı böldürecekler, çünkü bunlar DEM Parti ile görüşüyorlar diye korkuyla kandırdığı bütün vatandaşlara söylüyorum. Devlet Bahçeli'nin geldiği yer, geçmişte söylediği her lafın ne kadar yalan, ne kadar boş, ne kadar haksız ve ne kadar hakaret dolu olduğunu siz gördünüz. Ben sadece bunu hepinizin vicdanlarına havale ediyorum. Hepinizin vicdanlarına havale ediyorum. Ancak Devlet Bey bunu dedi diye, bu lafı söyleyen Devlet Bey, o zaten çok sık döner. O dendi diye onunla bir biz de dönüp doğru bildiğimizi söylemekten geri durmayacağız. Ve şu kadarını söyleyeceğiz. Devlet Bey'in bugünkü açıklaması apaçık olarak geçmişteki bir hatanın tekrarıdır. Çünkü yine meclisi dışlamaktadır.
Biz geçmişte de dedik. Bir, ne yapılacaksa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak. Ne yapılacaksa şeffaflıkla yapılacak. Kimseye verilmeyecek bir hesap, tutulamayacak bir söz verilmeyecek ve samimiyetle yürütülecek. O günlerde bizi reddettiler, dışladılar. O gün dedik bu tip işlerde toplumsal mütabakat olmadan, tam bir toplumsal mütabakat olmadan sonuç olmadı, olmuyor, olmayacak. Bu sefer daha sonrası daha kötü başlayacak ve daha çok üzüleceğiz. Bizi dinlemediler. Tek başlarına o zaman AK Parti bu süreci götürdü ve en sonunda meclisin olmadığı, dışlandığı bir sürecin sonunda yeniden felaketi yaşadık. Hendek olaylarını yaşadık. Dünya kadar polis gitti, dünya kadar askerimiz öldü. Bir şehir harabeye döndü ve hep toplumsal mütabakat olmadan olduğu için. Şimdi Devlet Bey gelsin, biz ona bir kürsü verelim. Benim konuştuğum bu kürsüden gelsin, benden yarım saat, bir saat sonra kendisi hitap etsin, bütün meseleler bitsin diyor. Bu iş meclise bir aktör çağırmakla çözülmez. Bu iş çözülecekse bütün partilerin içinde olduğu, bu meclisin içinde olduğu ve süreci yönettiği, bu meclisteki bütün partilerin oturdukları, öyle müzakere masalarında, dikdörtgen masalarda karşı karşıya değil, CHP'nin, AK Parti'nin, İyi Parti'nin, DEM Parti'nin, MHP'nin, Saadet'in yuvarlak bir masanın etrafında kendi çıkarlarını değil, 86 milyonun Türkiye'nin çıkarlarını öncelediği bir masada konuşulur. Bu iş konuşulacaksa STK'ları dışlayarak, şehit ailelerinin duygusunu görmeden, gazilerin gözünün içine bakıp doğrusu budur diye onları ikna etmeden, sağcısıyla solcusuyla, Kürdüyle Türküyle, Lazıyla Çerkeziyle, en solcusundan en sağcısına bütün seçmenlerin bunda bizim menfaatimiz var doğrusunu yapıyorlar. Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Gazi Meclis burada yanlış yapmaz denen bir mütabakat üretilmeden atılacak tüm adımlar, hele hele işine gelen aktörü parlattığın, işine gelmeyen aktörleri bir şekilde oyunun dışına attığın, bir şekilde onları işlevsizleştirdiğin bir yaklaşım sadece ve sadece Türkiye'nin sorununu değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın sorununu çözmek için kurulmuş bir plan gibi kokuyor ve bu yüzden kötü kokuyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçmişte de toplumsal mütabakat komisyonu kurulsun demiş bir parti olarak 86 milyonun sorunu olan terörü ve hepimizin sorunu olan ama Kürtleri çok inciten Kürt sorununu yok sayarak sadece adada tutulan, uzun süredir tutuklu olan, ağırlaştırılmış müebbet hapse çarptırılmış olan birini Sayın Bahçeli'nin tutup da kendi gönlünde başka bir yere koyarak davetiyle bu işin çözülmesi mümkün değildir. Bu yüzden biz asla barışa, kardeşliğe karşı çelişkili bir söz söylemeyeceğiz. Barışı savunurken, silahların bırakılmasını savunurken, terörün bitmesini savunurken, 86 milyonun kucaklaşmasını ve Türkiye'yi hepimizi yoksullaştıran, hepimizi yalnızlaştıran meselelere karşı Bir ve beraber olmayı, parayı silahlara, bombalara değil, parayı gençlere harcamayı savunurken sesimiz titremez bizim. Hiç titremedi, hiç titremeyecek. Açık, açık, şeffaf, Kürdüyle, Türküyle kardeş olan bu milletin gözü önünde ve herkesin gözüne bakabileceğimiz bir süreci savunuyoruz. Milletimizi göz ardı edecek, birbirinden ayrıştıracak, birbirine düşman edecek her hareketin karşısında dimdik durduk. Ve içimizde yaşanan ve yıllardır milletimizin kanını emen sorunlarla boğuşuyoruz. Filistin'de yakılan ateşin ve İsrail'in zulmünün coğrafyamıza yayıldığını görüyoruz. Bu terör ve soykırım elbette bizlerin de önlemler alması gereken, iç barışımızı dışarıya karşı her zaman birlikteliği savunmamız gereken bir sürecin içindeyiz. Ancak amacı ister vergi toplamak olsun, ister kendi belirlediği ve toplumla paylaşmadığı bir süreci dayatmak olsun, bunun araçsallaştırılmasını asla ve asla doğru bulmuyoruz. Çok önemli bir meseleye dikkat çekmek gerekirse, kardeşle kardeşin barışması için düşmana ihtiyaç yoktur. Eski düşmanımı kardeş yaptım, şimdi yeni düşmanlara ihtiyacım var diyerek birilerini itmek, kakmak, ötekileştirmek, hapishanelerde bırakmak, çürütmek, unutmak, tartışmamak, konuşmamak doğru bir mesele asla ve asla değildir. Net olarak söylüyoruz ki ben daha dün DEM Parti'nin eş genel başkanı olan ve milletvekiliyken bir gece yarısı Edirne'ye götürülen Selahattin Demirtaş'la ve Sayın Selçuk Mızraklı'yla, biri 9 yıldır, bir tanesi 5 yıldır orada. Onlarla görüştüm. Onların birer aktör olduğunu ve demokratik siyasetin yok sayılarak yapılacak her şeyin başka bir felakete dönüşebilme potansiyelini hatırlatmak isterim. Sayın Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın Kürt sorunu yoktur demesiyle Kürt sorunu bitmez. Bir çağrı yaptırıp bir çağrıya bir cevap alınacağını umarak Kürtlerin ifade ettikleri, talep ettikleri barışçıl, demokratik, anayasaya uygun ve eşit bir vatandaşlık talebe eden meseleleri çözmeden, görmeden, konuşmadan biz yaptık oldu diyerek bir kişiye özgürlük, bir kişiye ev hapsi teklif ederek Türkiye'nin bu büyük sorununu çözemezsiniz. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin odak olduğu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinde olduğu, kimsenin dışlanmadığı ve bir kez daha söylüyorum, 86 milyona biz beraberiz, sizin için en doğrusunu yapmaya kararlıyız. Bir kişiyi yeniden Cumhurbaşkanı yapmak, birisini adadan villaya almak, bir başkasına bir başka avantaj sağlamak değil. 86 milyonu barıştırmak için atılacak her adımı önemsiyorum. Bana diyorlar ki Devlet Bey el yükseltti.
Ne yapalım? Sen de yükselt. El yükseltiyorum Devlet Bey. Ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum. Devlet teklif ediyorum. Kürtlere, tam olarak kendilerine ait hissetmeyen bütün Kürtlere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum. Varsanız hep beraber bunu yapalım. Gelin her Kürdün kendisini Manisalı Özgür Özel kadar, Rizeli Tayyip Erdoğan kadar, Osmaniyeli Devlet Bahçeli kadar, Edirneli kadar, Antalyalı kadar ve Türk kadar, Laz kadar, Çerkez kadar eşit hissettiği, kendini öteki hissetmediği, tüm demokratik siyaset kanallarının hepimize ve hepsine açık tutulduğu, kimsenin bu meclisin kürsüsünde söylediği sözden ötürü içerilerde tutulmadığı, üniversitelerde öğrencilerin, akademisyenlerin haklarının yenmediği, şeytanlaştırılmadığı, tüm demokratik hakların dünya standartlarında kullanılabildiği bir ülke yapalım. Tüm Kürtleri Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibi yapalım. Hodri meydan, demokrasi teklif ediyoruz. Kardeşlik teklif ediyorum. Biz buradayız Devlet Bey. Buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi burada. Aklı da, ruhu da, bedeni de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Biz bu ülkenin kurucu partisi olarak kurduğumuz yerdeyiz ve bu ülke için her şeyi hep birlikte burada yapmayı teklif ediyoruz. Hodri meydan, el yükseltiyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.